Merhabalar Profesör Doktor Safiye Yılmaz. Glokomun belirtilerini konuşalım. Aslında çok söyleyecek bir şey yok biliyor musunuz? Çünkü sinsi bir hastalık. Ve bizim en korkulan hastalıklarımızdan biri çünkü sinsi ve tehlikeli. Tehlikeli olması yarattığı hasar geri dönüşsüz hasar. Birçok hasta gözüm ağrıyor, gözüm batıyor, işte gözümün önünde karaltılar var, gözümde bir ağırlık hissi var, ben göz tansiyonu hastası mıyım diye geliyor. Bir bakıma iyi oluyor çünkü sizi bize getirmiş oluyor. Rutin e, hiçbir hastalığımız yokken muayene olmayı galiba Türk toplumu olarak bizler çok fazla sevmiyoruz. Ama yıllık muayeneleri hiç ihmal etmemek gerekiyor. Göz tansiyonu gibi sinsi hastalıklar için özellikle çok önemli. Sinsi dedik çünkü göz tansiyonu görme sinirinde hasar yaratan bir hastalık ve tansiyonun kaç olduğu çok da önemli değil çünkü herkese hasar yaratabilen tansiyon seviyeleri farklı olabiliyor. Bazen düşük tansiyonda bile görme sinirinizde hasar olabilir. Bazen e, birisi için yüksek olabilecek bir tansiyon görme sinirinizde hasar yaratmamış olabilir. Önemli olan görme sinirinizde hasar yaratması ve görme sinirinizdeki hasar çevre görme alanından başlıyor. Bu ne demek? Biz karşıya bakarken çevrede çok geniş bir dünyayı görüyoruz ve göz tansiyonunun yarattığı hasar, yani görme sinirindeki hasar bu çevre görme alanını daraltma şeklinde. Ama bizler hiçbir zaman tam olarak nereye kadar görüyoruzu bilme şansımız yok. Bu ancak testlerle anlaşılabilecek bir şey. Hani şunu mu görmeliyim, şunu mu görmeliyim ben karşıya bakarken bunu benim dahi bilebilme şansım çok fazla yok. Testler bunu bize söylüyor. Ne kadar görüyorduk, ne kadar görmemiz gerekiyor, hasar var mı ya da işte görme sinirinizdeki hasar tomografiyle anlıyoruz. Bunları anladığımızda eğer bir hasarınız varsa göz tansiyonu tanısı alıyorsunuz. Tabii göz tansiyonu tipik hasarınız varsa tanı alıyorsunuz ve ömürlük bir hastalıktır. Lütfen ihmal etmeyin. İşte ben ilaç kullandım, iyiyim, kendimi iyi hissediyorum. Dediğim gibi kendisi bir e, sinsi bir hastalık olduğu için, belirti vermediği için sizin bunu anlamanız, iyileştim deme şansınız yok. Ömürlük hastalıktır. Eğer bir tanı aldıysanız göz tansiyonu tanısı, ilaçlarınızı ömür boyu kullanıyorsunuz. Çok ciddi göz tansiyonu yükseklikleri olan yüzde on bir grup var. Sadece onlarda kızarıklık, ağrı dışında yüzde doksan grupta göz tansiyonu hasarı hiçbir belirti vermez. Ta ki son döneme kadar. Son dönemde çok geç kalınmış bir hasar oluşmuş oluyor. Lütfen o son dönemi beklemeyelim.